Seneler geçsin Sen beni bil Ben seni bileyim istiyorum Benim olduğun kadar dostlarının Dostlarının olduğu kadar benim ol istiyorum İyice sıkıntı ve zorluk yaşayıp anlatalım Yaşayalım ki öğrenelim hayatı Destek çıkmayı Birbirimizin omuzlarında ağlamalıyız Sen çok dertlenip İçip arkadaşlarınla eve gelmelisin Paylaşmalı ve beraber sıkılmalıyız Öyle ki Yalnız sıkılmak sıkmalı bizi. Yaşayalım ki paramız olunca sevinelim. Güzel günlerimizi evimizde bir şişe şarap ve pijamalarımızla kutlayalım. Ya da bazen dostlarla ucuz biralar içerek. Böylece yaşamalıyız işte. Sonra sonra çocuklarımız olmalı. Düşünsene senin ve benim olan bir canlı. Geceleri ağladıkça sırasıyla susturmalıyız. Sen ara sıra mızıkçılık yapmalısın. Ve ben söylenerek senin sıranı almalıyım. Yorgun olduğum için yemek yapmamalıyım. Söylenerek yumurta kırmalısın. Hava soğukken birbirimize sıkıca sarılıp yatmalıyız. Zaman su gibi akıp giderken her şey yaşanmış bir hayatımız olmalı. Her şeye rağmen hiç bıkmamalıyız birbirimizden. Mutlu da olsa, kötü de olsa yaşadığımız günler bizim günlerimiz olmalı. Saçları düşünce ya da gidince aklar, çocukları güvence altına alıp gitmeli bu şehirden kavgasız, her sabah cinayetle uyanılmayan, sessiz bir yere gitmeliyiz. Geceleri balkonda denizi seyredip sandalyelerimizde sallanmalıyız. Eve gelip benden kahve istemelisin. Çocuklar gelmeli ziyaretimize. Geçmişteki hareketli günlerimizi anımsamalıyız. Öyle sevmelisin ki beni. Bu yazdıklarım korkutmamalı seni. Tebessümle araştırmalı yüzünde. Bir gün bu hayatı bırakıp giderken sadece Mutluluk olmalı yüzümüzde Birbirimizi sevmenin gururu olmalı Her şeyde Ben de gönül çektim eskiden Yandı hayatım bu sevgiden Anladım ki bin aşka beden. I'm maceradır Ne göğsünde